Evet, hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün kızımla birlikte böyle Polly Pocket'ın bir sürü elbiseleri var.
Merhaba.
Bu benim, bu kızım. Şimdi bu elbiselerden şimdi şöyle sepet yaptık. Bu benim sepetim. Bu da kızımın sepeti. Burada herkes beğendiği efendim.
Arkadaşlar. Arkadaşlar.
Evet, burada herkes beğendiği elbiseleri sepetlerine atacak.
Elleme. Kaybolur bir tanesi.
En güzel
İstediğim kaybolur.
Tamam, en güzel sepetteki elbiseleri en sonunda seçeceğiz.
Bakın arkadaşlar, benim çantam ve eldivenlerim var.
Evet. Şimdi mesela ben şimdi böyle başlayalım bir tane seçmeye. Şimdi ben mesela bu elbiseye bakıyorum. Bu elbise çok bakın nasıl yırtılmış, gördünüz mü?
Bakın.
Bir dakika, sırayla gösterelim anneciğim.
Ya ama ben göstermek istiyorum. Çok güzel.
Göster hadi, gel göster. Heh, evet, bunu kızım seçiyor.
Çiçekli elbiseyi.
Çiçekli elbiseyi o sepetine koyabilirsin. Şimdi bakın şöyle, bu yırtık bir elbise. Of kızlar, çok mahvetmişsiniz elbiseleriniz. Mahvolmuş bu yırtık bir elbise. O yüzden bunu eliyoruz. Bakın şöyle bir elbise buldum.
Ya o çiçekli elbiseyi ben alacaktım ama.
Bunu mu? Ama hayır. Ama bir tane sen aldım. Bir tane sen, bir tane ben. Evet, bunu beğendim. O yüzden bunu sepetime ekliyorum. Kızım da bir tane ekledi sepetine. Şimdi sıra kızımda. Sen sepetine nasıl?
Bu şekerliye.
Bakayım şöyle kameraya göster bir tanem. Bakayım. Bu şey, aa, bunu mu istiyorsun? Güzelce gösterebilir miyiz? Bak üzerindeki desenleri falan. Bakın çok da güzel bir elbise. Evet, sepetine ekleyebilirsin. Ben de sepetime ne eklesem? Şunu mu eklesem acaba? Oo, bakın kabartma desenleri var elbisenin. Çok güzelmiş ama bakın burası yırtılmış. Bu zaten strapless bir elbiseydi.
<laughs>
Bunu da elemek istiyorum.
Koyun koyun. Koy koy.
Yok yok, bunu istemiyorum.
Ama
Şimdi hep elbiselerden gittik ya. Ben biraz böyle tişört falan da bakmak istiyorum.
arkadaşlar, anne sana bir şey soracağım.
Evet. Hı.
Onu bir bırakalım.
Sor.
Şimdi o elbisenin altı yırtık değildi ama.
Dur, tamam. Ha, altı yırtık değil miydi? Elemeyelim mi bunu? Arkası da yırtık değilmiş. Güzelmiş. Giyilebilirmiş değil mi bu? Tamam, neyse, elime aldığım için evet kızım benim sepetime koydu. Şimdi sıra kızımda.
Bakalım, güzel bir şey seçmek istiyorum ben.
Kötü seçebilirsin. Eleyebilirsin. Diyelim kötü seçtin. Eleyebilirsin. Bu nedir? Bakayım şu.
Deniz kızı elbisesi.
Şöyle evet gösterelim. Bu deniz kızı elbisesi ve bu iyi durumda. Şu an gayet kullanılabilir durumda. Kızımın sepetine gitti.
Dur katlayayım.
Katlayacak mısın? Tamam, katla. Ya ben hep elbiselerden gittim. Hep elbise almak istemiyorum. Şöyle kedicikli bir tişört var bakın. Ama ben bunu böyle yalnız...
Ben hep elbise almadım ki.
Aa, sen bir tane deniz kızı kostümü aldın. Evet. Şimdi bunu tişörtün altına bir tane de böyle şort ya da etek falan kombin yapmak istiyorum. Böyle mavi ya da sarı bir şort olabilir. Bakalım.
Oo, şu.
Arkadaşlar size bir şey gösterebilir miyim?
Aa arkadaşım çok.
Beyin.
Aa evet, çiçek anneciğim o. Beyin gibi değil mi aynı?
Evet, çiçek.
Evet bakın arkadaşlar.
Bundan sonra ben çiçeği alsam.
Şurada çok önemli bir detay göstermek istiyorum. Umarım gözüküyordur. Bakın bu kedili bir şey ve şurada kedi baskısı var.
Tamam arkadaşlar, gördü.
Ay gözüküyor ama o yüzden bu takıma şort, tişört takımı almak istiyorum. Bana hediye olarak bir tane de böyle ne verdin? Kask mı verdin?
Ay kas pembe rengi çok severim.
Verme, tamam. Aa, kaskı sen mi alıyorsun? Tamam. Şimdi ben de bunları sepetime ekledim. En güzel sepetteki en güzel eşyalar kimin? Evet, kaskını da kızım sepetine ekledi. Şimdi sıra sende. Sen kaskı ekledin ama kask fazladan da bir tane ekleyebilirsin.
Çiçek istiyorum çok çok.
Çiçek mi bakayım? Şu, tam şu ortaya göster anneciğim. Oo, evet, çiçeğini sepetine ekledi. Tamam. Hep böyle aksesuardan, yani hep kıyafetten değil biraz aksesuardan gidelim. Ben de bu meyve kokteyli var. Bakın çok güzel bir meyve kokteyli. Ben de bunu eklemek istiyorum. Evet, şimdi sıra sende kızım.
Dur arıyorum.
Hı.
Güzel.
Arıyor. Arıyor musun? Ha.
Kek.
Kek. Ay, cupcake, harika bir cupcake. Evet. O da ekledi. Şimdi şöyle ben birazcık elbise göstermek istiyorum. Şu mont var ya, şu monta bayılıyorum gerçekten. Böyle uzun kollu bir mont. Özellikle kışı akşam gördün mü?
Tamam arkadaşlar gördü.
Akşamları gezmeye giderken onu ben montu ben sepetime ekledim.
Şimdi sıra bende.
Şu sepetim de gözüksün. Kızımın sepeti de gözüksün. Bakayım. Aa, bir sürahi içecek.
İçecek.
Evet. Şimdi sen bunun yanına bir tane meyve suyu, yanına bir tane kıyafet alabilirsin.
Meyve suyu.
Almak istemiyor musun?
Evet ben bunu gördüm. Ay.
Aa, tamam. O zaman sen onu gördün. Ben kıyafetlerden gitmek istiyorum nedense. Çünkü çok seviyorum kıyafetleri. Şunu mu alsam ya? Polly Pocket'lar ne yapıyorsunuz bu kıyafetlere baksanıza. Ay çok güzelmiş. Böyle fiyonklu falan şöyle.
Dur şu biraz şu üste gelmiş.
Bakın artısı falan da yırtılmamış ama büyük ihtimal bunun omuzları, omuz askıları kopmuş.
Dur ben göstereceğim.
Ah, göster. Evet, bunu da benim sepetime ekleyelim. Sevdim bunu da ben.
Sıra bende.
Tamam.
Şu küçük pastayı istiyorum.
Şimdi sıra kızımda. Ama sen hep pastalar falan gittin. Bakayım.
Ama anne ben onları çok seviyorum.
Göster bakayım şöyle koy bakayım. Aa, hediye paketi değil mi bu?
Anne bir tane şey gördüm, iki tane.
Bu bir hediye paketi. Evet, ben büyük şeyler aldım. Hep sen iki tane şey alabilirsin. Bir tane hediye paketi aldım. Bir tane de başka bir şey seçebilirsin. Şöyle şuraya ittirelim biraz daha.
Hayır hayır.
Ne seçmek istiyorsun? Bakayım. Şöyle bir elbise mi? Evet, kızım da şöyle bir elbise seçti. Bakın çok güzel çapraz bantları var. Ama bu elbisenin bir kusuru var. Gösterelim mi arkadaşlara?
Ama ben giyinmek için, arkası yırtık giyinmek için yani.
Ha, kolay giymek için mi yırtık? Tamam, o zaman sen de sepetine ekle.
Evet.
Evet, sıra bana geldi. Ben de hep elbiselerden falan gittim de şöyle bir tane diş fırçası almak istiyorum. Bakın görüyor musunuz bu diş fırçasını?
Dişlerimizi fırçalarız.
Evet.
Dişlerimizi fırçalarız.
Evet. Aynen öyle, dişlerimizi fırçalarız.
Ama benim dişlerim tertemiz. Ben hiç fırçalamak istemiyorum.
Tamam, senin ihtiyacın yok ama benim var. Ben bir diş fırçası ekledim sepetime. Şimdi sıra sende.
Sıra bende. Doğum günü elbisesi tabii ki.
Aa, bakayım şöyle gösterelim. <gasps> Oo, bir doğum günü hediyesi. Üzerinde pasta desenleri falan var ve tam şurasında da gerçekten mum, üstünde mum olan bir pasta var. Kızım onu seçti. Ben de seçeceğim. Parmaklarım beni nereye götürecek bakalım. Aa, oh, dıdıt. Dıdıt. Pantolon. Bir pantolon istiyorum ben de. Şöyle bir pantolon.
Kıyafetlerimize, sepetimize eşyalar sığmadı.
Evet, seçtiklerimiz çok geldi. Şöyle bakın bir pantolon. Çünkü neden biliyor musunuz?
Ben göstereceğim.
Evet, kızım göstersin size. Yani hep böyle elbise, şort falan neyse de akşam böyle pantolon giymek istersem. Şu bakın şurasında kalp desenleri olduğu için bu pantolonu çok seviyorum. O yüzden bu pantolonu almak istiyorum. Evet, benim sepetime girdi. Şimdi sıra kızımda.
Şu elbiseyi.
Ama gri elbiseyi mi?
Evet, çok güzel.
Sen bence pantolonu da almalısın.
Ama pizzalı bu.
Bakayım pizzalı mı? Bakayım gerçekten. Pizzalı mı? Şöyle, ay evet, gerçekten de pizzalıymış arkadaşlar, görüyor musunuz? Evet, pizzalı elbise aldı kızım. Bana gelelim. Şimdi ben bir tane mont aldım, pantolon aldım, şort aldım, tişört aldım, elbise aldım. Ve artık başka şeyler almak istiyorum. Şöyle bir şey almadım. Bakın şundan almak istiyorum. Bu pantolonlarımla da uyumlu olur ve kolsuz, mesela bunu daha rahat giyebilirim.
Tamam, gördük gördük.
Gördük mü? Tamam. Şimdi sen ne alacaksın? Oo, sen yine elbiselerden gidiyorsun. Bakayım. Of, bu elbise benim favorilerimden. Çok beğeniyorum bunu. Evet.
Ama benim maalesef, ben kaptım.
Evet, senin maalesef gerçekten sen aldın. Kaç tane oldu? Toplam herkes 10 parça almış olsun diyelim. Tamam mı? Bence herhalde 10 oldu. Şöyle aldıklarımızı dökelim. Arkadaşlar burada beğendiğiniz başka şeyler var mı?
Var. Ben de var.
Var mı?
Hı hı.
Ne almak istiyorsun? Aa, ben etek almadım hiç. Etek almak istiyorum ben. Sen ne istiyorsun?
Ben?
Şimdi sıra bende, ben etek alacağım bir tane.
Ya.
Eteklerimizi gösterelim, tamam mı? Beğendiklerimizi alalım. Bakın şöyle bir tane eteğimiz var.
Ben şu an etmiyorum şu an.
Hı? Evet, bakın şöyle bir tane daha eteğimiz var. Sonra bakın eteklerimizi gösterelim. Şöyle beyazlı siyahlı bir eteğimiz var.
Ben göstereceğim.
Ekoseli. Sen şimdi hepimiz bir etek alacağız. Şöyle bir tane daha eteğimiz var. Böyle fırfırlı.
Ama onun arkası maalesef yırtık.
Onlar kız maalesef yırtık, onu eleyelim mi?
Ellemeyelim. O en sevdiğim.
Elemeyelim.
Ama koymayalım.
Çok güzel gerçekten. Evet, tamam.
Ay bak üstüne de bunu giyeriz.
Aa, o küpüşün değil mi?
Olsun giyerim ya, ben çok sevdim.
Tamam. Şimdi evet, kaç? 4 tane etek oldu. Birer tane alalım. Sen hangisini istiyorsun? O fırfırlıyı mı istiyorsun? Tamam. Ben de al al, sen ikisini de al.
İkisini alayım mı? Çünkü üstüne de
Al. Al.
ayrı koyamıyorum ya.
Koymadım. Oo, sepetin çok doldu.
Ama ısıl sende.
Evet, sepetimizin son parçalarını artık koyuyoruz. Ben şunu çok beğendim. Şu böyle. Zaten birçok videoda da bunu görüyorsunuz. Bu eteği çok seviyorum.
Ama çok
Şimdi ne yapıyoruz arkadaşlar? Bunu böyle çekiyoruz.
yasaktı. Ya.
Kızlar bunları böyle çekelim. Sonra daha almak mı istiyordun? Ama sepetimiz doldu. Üzgünüm, daha alamayacağız.
Ya.
Tamam, daha sonra alırız. Şöyle sepetlerimizi getirelim.
Ama ben şu balığı elbiseyi alacağım.
Şunu mu? Aha, tamam, hadi bunu da al son kez. Oo, senin çok oldu ama. Dur bakalım. Şimdi kızlar şöyle şuraya çıkın. Ve biz şunu çekelim. Gel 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 gel.
Aklıma fikir geldi.
Ne geldi?
Sana da koyalım.
Şimdi bana koyma koyma. Ben sepetimden memnunum. Bu kızımın sepeti oldu. Bu benim sepetim oldu. Şöyle ben de buraya geleyim. Evet, sepetlerimizi doldurduk. Şöyle şunlar şuradaki bir sürü eşyadan, kıyafetten sepetimize uygun eşyaları seçtik. Şimdi sepetlerimizin içini açıyoruz. Aa, bu ne? Aa, evet. O elbiseyi kutunun içine koymayacağız. Bak şimdi dökeceğiz, tamam mı?
Ya ben koymak istiyorum.
Böyle.
Sonra koyarım.
Koymak mı istiyorsun? Böyle dökelim.
Sonra koyarım.
Tamam. Döküyorum ben. Bak döktüm, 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 döktüm. Hı. Tamam. Şimdi karışmasın. Tamam mı? Araya bir şey koyalım. Karışmasın. Tamam mı? Araya bir şey koyalım. Şöyle ben araya bir bölme koyayım. Bakın arkadaşlar, şunu koyuyorum araya, tamam mı? Kızımla eşyalarımız karışmasın diye şunu koydum. Heh. Böyle karışmıyor diye düşünüyorum. Evet, kızımın eşyalarını net göreyim. Aa, sepetini kenara mı koydun? Ben sepeti kaldırabilirim ya. Kaldırmayalım mı? Tamam, ben de koyayım o zaman sepetimi kenara. Evet arkadaşlar.
Diş fırçam kaldım şurada.
Aa, diş fırçam sepette kalmış. Aa, evet, diş fırçam sepette kalmış. Şöyle yaptık. Şimdi bunlar benim sepetimden çıkanlar. Ben neler almışım bak göstermek istiyorum. Şimdi bir elbise, ikinci elbise.
Ama bir şey gösterip koyacağım yine.
Ondan sonra koyacağım, tamam.
Evet.
Ve ben 3 tane elbise almışım bakın.
Çileğim var.
Aa, çileğin çok güzel. Ben 3 tane elbise almışım.
Koyayım mı?
Koy koy koy. Sonra bir tane mont almışım.
Çilekleri çok severim.
Montun altına pantolon almışım. Aa, evet. Sonra bir tane etek almışım. Bu montla bu etek de çok uyumlu oluyor. Çok beğeniyorum. Sonra şöyle yapalım ya. Bir dakika. Şu etekle şu montu olsun. Tamam mı? Bunun altına çizme giyer. Güzel olur. Şu pantolonla da şu olsun.
Çizmen var mı senin? Yok tabii ki.
Çizmem yok. Evet. Çizmem yok gerçekten. Evet. Şortla da tişörtü de şöyle koyuyorum. Arkadaşlar bunlar benim aldıklarım. Bakın. Ve diş fırçamı ve kokteylimi koyayım. Bunlar benim aldıklarım.
Koltuğum. Koltuğum.
Koltuk da mı? Ama senin yerin çok.
Hayır, benim elbise Değil koltuk ya, oturmak için yorulurum.
Tamam. Seninkileri nasıl göstereceğiz? O kadar çok, o kadar çok ki.
Ya bu şu deniz kızı ya elbisesi içime girdi.
Evet, şimdi şöyle yapalım. Kızımın aldıklarına bakalım. Bir tane deniz kızı elbisesi. Bir tane, dur bakayım. Sen çok elbise aldın bir tanem. Şöyle ittireyim biraz. Elbiseleri hep aynı yere koymak istiyorum. Tamam mı abi? Arkadaşlar dizeleyeceğim.
Ya.
Bakın. Bir dakika. Şöyle. Şu da doğum günü elbisesi. Evet. Oink. Boink. Aa, ne